Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Evet, yine günlük bir fal açılımı yapmaya geldim arkadaşlar. Hadi bakalım, neyse halimiz o çıksın falımız. Güzel enerjilerinizi gönderin, güzel bir fal bakalım hep birlikte. Hemen şurada, bakın hemen şurada bir üç rakamı gördüm arkadaşlar. üç vakte kadar sanki böyle üç ay. Evet, üç ay gibi, yani üçüncü ay falan olamaz çünkü o kadar yakın değil. üç, üç ay gibi bir zaman sonra arkadaşlar bir yola gideceksiniz ve bu yola gideceğiniz insanın e, adının baş harfi B. Bakın orada bir yüzük gibi bir, şurada bir yüzük gibi bir şey çıkmış. Bakın o gittiğiniz yolun sonu kalabalık arkadaşlar. Sanki böyle nişan, düğün gibi, böyle kutlama gibi bir e, kalabalık, kalabalık bir ortama gireceksiniz. Etrafınız temiz, aydınlık çıkmış. Hanenin içi temiz gibi görünüyor ama hadi bakalım. Evet. <clears throat> Evet bak arkadaşım, hemen şurada, şurada bakın gördünüz mü? Burada bir e, kaz gibi, ördek gibi bir şey, kaz sanki. Ve sen onun sırtına binmişsin. Hayallerini gerçekleştirmek için adımlarını atmaya başlamışsın bak. O kovaladığınız şey, üstüne bindiğin kazla birlikte kovaladığınız şey de şuradaki kısmet. Bir yerden gelecek bir kısmetin var, onun peşine düşmüşsün. Yani uzun zamandır böyle duraksamadaymışsın. İşte bekliyormuşsun ama artık bu bekleme durumlarından çıkmışsın. Hareket, harekete geçmeye karar vermişsin. Evet, hemen burada da kısmetin duruyor. Şurada bak, böyle bir deniz kızı gibi bir, bir şey çıkmış arkadaşlar. Bakın iki tane kafası var. Evet, bir deniz kızı ama iki kafası var bunun. Yani çifte kısmetiniz. İki kısmetiniz bir kısmet olarak bütünleşip çoğalıp büyüyerek size gelecek arkadaşlar. Evet, biraz etrafınızda laflar, sözler çıkmış. Onlar zaten her zaman var. Bakın şurada bir kalabalıklar var. Bir kalabalık ortamlara gireceksin. Sanki böyle bir alışveriş gibi. Sanki bir yerden gelecek olan yüklü bir param var. Bu para gelecek sana ve sanki sen böyle e, hanenin içindeki insanları mutlu etmek için onlarla böyle bir kalabalık ortamlara gireceksin gibi çıkmış. Belki bir alışveriş merkezi falan gibi bir yer olabilir. dokuz ve bak şurada bir dokuz ve beş rakamı çıkmış. Sanki böyle bir onları mutlu etmek için onlara alışverişler yapacaksın gibi bir durum çıkmış. Bak şurada bir kaplumbağa var. Zor zoruna geliyor ama geliyor kaplumbağanın hanene doğru. Şurada bir T harfi çıkmış. Sanki baş harfi T olan birinden bir haber geliyor. Arkadaşım bak burada gördün mü? İri yarı ve kısa boylu birisi çıkmış. Onun kafasında bu bir erkek galiba.
Şimdi erkek de dedik ama belki de böyle e, başı kapalı bir bayan da olabilir. Ama iri yarı, iri yarı orta boylu. Artık siz e, kendinize göre alın. Onun kafasının üstünde başka biri var bakın. Sanki o çocuklarını düşünüyor gibi. Bak arkadaşım, bu nasıl bir şey biliyor musun? Burada bir bayan var, gelecekle ilgili kaygılı durumlara düşmüş. Yani gelecek kaygısı var onun. İşte çocukları var, belki sanki iki tane ya da üç tane çocuğu var gibi çıkmış. Bunlarla ilgili gelecek kaygılarına düşmüş gibi görünüyor. Sanki böyle ufak bir yerden gelecek olan onun kısmetleri var. Belki bir miras olayı gibi bir olayı olabilir. Ama bu uzamış gelmemiş. Fakat bak bu işleri çözülüyor. Sanki buradan gelen mirasla bu çocuklarına yatırım yapmak, yapmayı düşünüyor gibi çıkmış ve hatta da bunu dile de getiriyor. İşte ya şuradan mirastan bir şeyler gelseydi işte sizin adınıza yatırım yapacağım falan gibi bir şeyler de söylüyor çıkmış. Bak burada bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın kafasının üzerinde bir beş rakamı. Yani beş vakte kadar bir evle ilgili bazı sıkıntılı durumlar var ama bunlar çözülecek, hiç merak etmeyin. Sanki bir taşınma olayı gibi bir olayınız var. Bak böyle sanki kocaman bir abajur gibi bir lambayı taşıyan biri çıkmış. Burada bir dolap taşıyan biri çıkmış. Sanki böyle bir eşya taşıma yahut da böyle bir ev yenileme gibi, evinizin eşyalarını yenileme gibi bir duruma gireceksiniz gibi görünmüş. Şurada bir aslan çıkmış. Bak hani bu, bu aslan köpekler oluyor ya, çov çov. Bakın onlardan çıkmış. Çok sadık, iyi bir dostunuzdan güzel temiz haberler alacaksınız. Bakın burada bir kalp var. Sanki böyle sizi biriyle tanıştıracak arkadaşlar. Evet, sizi bir biriyle tanıştıracak ve o tanıştırdığı kişi de iyi bir insan. Bak bu tanıştığın kişiyle işler çok iyi gidecek ve burada bir yüzük çıkmış. Şurada hemen bakın, şurada bir halka. Hemen burada bir yüzük çıkmış. Sanki böyle bu arkadaşının tanıştığı kişiyle gayet de işleriniz ciddiye, bu yola çıktığınız yol ciddiye döne, dönüşebilir. Yani bir evlilikle sonuçlanabilir. Şurada bir uzun telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Bu yaptığınız telefon görüşmesinin e, sanki senin yanında da bir kişi var, onun yanında da bir kişi var arkadaşım. E, telefonda neler ne söylediğine dikkat et karşı taraftaki, çünkü sen artık kiminle ilgili konuşuyorsanız bak onun yanında o kişi var, ona dinletiyor gibi çıkmış. Bu telefon olaylarından dolayı biraz başın belaya girebilir. Dikkatli olmanı tavsiye ederim. Evet, e, bak şurada bir bayan. Şurada bak. Bir bayan var. Onun karşısında da bir bayan var. Sanki bunlar böyle yol ağzında. İkisi de farklı farklı konular var ikisinin de kafasında. İkisinin de ayrı ayrı problemleri var ama bir araya gelmişler ve böyle uzun bir sohbet yapıyorlar gibi çıkmış. Bak birbirlerine böyle bir de destek olur gibi çıkmışlar. Yani farklı problemler yaşasalar da birbirlerine destek olan iki kişi, belki iki arkadaş gibi olabilir.
Fakat sen bunlardan biri belki de sensin. Bu karşındaki kişi sana öyle bir fikir verecek ki sen böyle sıkıntılı, o sıkıntılı durumundan kendini sıyırmayı başaracaksın. Şurada bak, beyazlar giyinmiş, uzun beyazlar giyinmiş bir adam çıkmış, böyle sakallı falan gibi. Elinde de bir e, bastonu var. Bu yani böyle sana iyiliklerde bulunacak biri gibi görünmüş arkadaşım. Sanki yolun artık böyle yo, e, yolun doğrudan iyiden yana olacak gibi görünmüş. Bugüne kadar bayağı sıkıntılı durumlar atlatmışsın, sıkıntılı durumlardan geçmişsin. Ama artık bundan sonra istemiyorsun böyle sıkıntılı şeyler yaşamak. Çünkü bunların, bu yaşadığın şeylerin de seni yıprattığını fark etmişsin. Yani böyle birlikte olduğun insanlar seni çok yormuş. Etrafındaki insanlara laf anlatmaktan çok yorulmuşsun. Ailen bile yeri gelmiş senin karşında durmuş. Artık bunlar seni yormuş. Bu, bu tür şeyler yaşamak istemiyorsun. Şurada bir F harfi çıkmış. Bak, baş harfi F olan birinden bir kısmetin var. Ufak bir kısmet sana doğru yönelmiş. Bak gözlere. Evet, her yerde gözler çıkmış. Nazara göze dikkat. Evet, şurada var ya bak. Burada minik bir şey çıkmış. Sanki böyle minik bir e, belki bir para gibi bir şey olabilir. E, bir yerden beklediğiniz bir e, toplu bir para gibi bir kısmetiniz var. O gelecek gibi görünmüş. Bir C ya da Ç harfi çıkmış. C ya da Ç harfli birinden bir haberiniz geliyor. Bir iş görüşmesi yapmışsınız. Orayla ilgili bir haber var. Bak burada binmişsin o uçan kazın üstüne, hayalinin peşinden koşuyorsun ya, hayallerini gerçekleştireceksin inşallah. Burada da bir yolun çıkmış ama yolunun sonu henüz belirginleşmemiş. Fakat bak, hayallerin peşinden koşuyorsun ama etrafında çok aydınlık, galiba bunları gerçekleştirebileceksin arkadaşım. Hadi biraz da tabağımıza bakalım. Evet. E... Bakın hemen şurada birisi var. Sanki böyle dışarıda kalmış. Şurası hanenin içi fakat bu kişi kimse bu dışarıda kalmış ve kendi tercih etmiş dışarıda kalmayı. Yani bu haneden uzaklaşmak istemiş ve böyle uzaktan uzaktan bu hanenin içini seyreder gibi çıkmış. Bak kafasının arkasında yaşadığı bir sürü sıkıntılar, problemler. Bu hanenin içindeki insanlar buna çok sıkıntı ve problem yaşatmışlar. Şu an o rahatta, huzurlu bir yerde ve dışarıdan burayı seyrediyor. Ve bunun şöyle düşüncesi var. İyi ki de ben bunlardan kurtulmuşum diye düşünüyor. Çünkü burası kimin hanesi ise bura çok karışık. Belki de bu, belki de bir boşanma aşamasında olan bir arkadaşımız, belki de bu sen olabilirsin. Sanki buradan kurtulduğun, kurtulmakla çok iyi etmişsin. Böyle kafan rahat, bak burada senin kısmetlerin falan da var. Çok güzel kısmetli durumlara da girmişsin.
Şurada da yalnız bir erkek var. Bu, <clears throat> bu senin birlikte olduğun kişi olabilir. Elinde bir, bir şey var böyle telefon gibi. Belki de böyle bir yerlerden haberler almaya çalışıyor ya da bir yerlere haberler gönderiyor gibi çıkmış. Evet bak bunlar da belki o hanenin içinde çıkmış. Bak bir, iki, üç, dört tane bayan çıkmış. dört tane bayan. Belki bunlar kardeşler falan olabilir arkadaşım. Bu dört bayan da buna e, belki de kendilerince destek olmaya çalışıyorlar ama zaten bu işin bitmesine sebebiyet veren kişiler de zaten bunlar. Hiç durmamış çeneleri. Evet, sekizinci ay gibi böyle güzel, çok güzel gelişmeler var senin için. İnşallah hayallerini gerçekleştirebileceksin. Böyle bazı insanları cadı gibi görüyorsun. Bak süpürgenin üstüne oturmuş gidiyor gibi çıkmışlar. Yani bu kötü insanlardan kurtulduğun için aslında çok rahatlamışsın sen. Çok temiz haberlerin geliyor. Peş peşe peş peşe haberler var. Bak şurada kocaman bir keklik gibi bir şey çıkmış. Çok güzel kısmetlerin var. İnşallah kısmetlerin yakın zamanda gelecek. Hiç olumsuz, hiç negatif şeyler düşünme. Hep olumlu şeyler düşün arkadaşım. Bak burada kucağında bebek olan biri çıkmış. Bir kadın kucağına bir bebek almış. Sanki böyle bir bebekle ilgili haber bekleyen biri var ve o bebeği kucağına almış. Bak uzun saçlı, zayıf da bir bayan çıkmış. Ve böyle büyük bir mutluluk, yani çok mutlu olacak, çok sevinecekler bunlar bu olaya. Sanki böyle kafanın üzerinde bir lamba yanmış. Yani böyle yaşadığın sıkıntılı durumlardan, böyle etrafındaki laflardan, sözlerden bir çıkış yolu bulacaksın. Bak kafanın üstünde yanmış lamba. Kendi yolunu aydınlatarak gideceksin. Arkanda büyük bir silah var. Büyük ses getiren bir haber gelecek yakın zamanda. Sanki böyle birini de buraya yatırmışsın boylu boyunca. Onun üzerine çıkmışsın. Onu hayatından atmışsın artık ve rahatlayacaksın. Yani yeter artık demişsin, bunun e, böyle deli deli hareketleriyle uğraşmak zorunda değilim diye düşünüyorsun. Evet, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için, güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.